Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber iki kişilik oyun oynuyoruz. Yanımda sadece Umut var. Umut'la beraber oynayacağım. <coughs> Uzun zamandır <coughs> dört kişilik oyun <coughs> gelmiyordu. Ay. Bu ne? Hapşuruk tuttu. Evet. Umut gel. Umut'la beraber oynayacağım. Bu arada yanımızda Can var. Küçük kardeşim sıfır yaşına Aralık ayında bire girecek.
Abi.
Ay burnum da kaşındı.
Abi. No, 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 no.
Evet, ben fa- fazla uzatmayacağım. Başlayacağım. Abi bu ne?
Abi.
beş tane seçeceğiz.
Ba. Abi ba ba.
Bu olsun, bu olsun, bu olsun. Umut geçsin de sen seç.
Hı. Bir A.
Bir tane kaldı.
Ne? Hı. Do. Hı.
Seç bakayım. Kim yener sizce? Ben yenerim. Ben yenerim ama yine de eğlence olsun diye izleyin arkadaşlar. Belki Umut yendi belki. Dur bekle Umut.
Abi bak no.
Ee, bunlar yok zaten. <clears throat> Uzay rengi olan benim her zamanki gibi. Bu sarı olan da Umut arkadaşlar. Kimi istiyorsanız yorumlarda yazın, başladım.
Na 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 no bak.
Lal lal abo aa, aa. <laughs>
Aç aç. Abi ben.
Ee, abo. Hayır. Ha, atamadım. Abo aldı.
Ay. Baba.
Aa. Hayır. Hayır. Ya ver ver. Ya Umut gol attı ya.
Bir be.
Aa, alamaç ki atacağım ki atacağım ki.
Bibi. No.
Ya çıksana ya.
Aç aç aç.
Ya. Ya.
No da no da no da.
Kalemi koruyacağım. Atamaz ki. Attı. Atamadım. Ya. Ya ver. Ya. Hayır. Evet şimdi atacağım. Ya. Ya ben süreyi unuttum. Umut yendi. Üf ya. Umut yendi ya. Şimdi görürsün sen Umut. Ben yeneceğim.
No ba. Baba. Abi.
Bak ben tek.
Ay.
Ya ben neden erken basmadım?
Kaderi hızlı bir şekilde değiştireceğim.
Tut.
<laughs> Ben kazandım.
Bayçi. Abi bir.
Şimdi görürsün.
Ba. At. Abi dur. Abi dur.
Ama uzaklaş. Umut birbirimize yapmayak tamam mı onları?
Ya.
Uzaklaş azıcık ama. Ama Umut yapmayacaktık hani. Uzaklaş azıcık.
Ya.
Ben yendim.
Abi.
E, iki iki. altı altı. Son tur Umut. Kim yenerse o kazanıyor.
Ne? Ben.
Ya.
Oley.
Bence kımıldama Umut. Ya. Açıl. Heh. Yavaş yavaş, sakin sakin.
Abo, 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 abo.
Heh.
Abi ben. Kaçın. Abo.
Şuradan da galiba. Ya o kadar gitmiştim. Şuradan şöyle.
Şu. Ne?
Orada bomba varmış.
Ne yapıyor abi? Dur. He. Bir. Cücü.
Hadi bakalım kim yenecek.
Aç.
Umut yavaş ve sakince git.
Abo. Anne. Aman.
Ya Umut ya.
Abi. Dede. Dede. Oh yeah. Abo, abo. Abi de.
Ya oraya kadar gitmiştim. <laughs>
Oley. Ded. Dede.
Ya oradan dönecek miydim ya?
Aç. Abo, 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 abo. Abi ben de.
Sıkışıp kaldık burada ya.
Yeah.
<laughs> Ya.
Oha. That's you know that. Aç.
Hı. Tüh ya, sonunda.
Yaptım hesapları yaptım. Açayım.
Vallahi ben Umut seni kazandırmaya çalıştım ama olmadı. Çünkü orada sürekli durdun. Seni kazandırmaya çalıştım ama olmadı. En sonunda sıkıldım, kazandım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.